Merhaba sevgili anneler. Bugün size e, bebeğimizin banyosunu nasıl yaptıracağımızdan bahsedeceğim. Bebeğimizin banyosunu yaptırmadan önce e, gereken malzemeleri sayalım. Bir adet bebek küveti, bir bebek süngeri, bir havlu, bebeğimize suyu dökeceğimiz bir kabımız ve beraberinde bebeği daha sonra kurulayacağımız iki tane havluya ihtiyacımız var. Bebeği banyo yaptırmak için hazırlarken öncelikle bebeğin e, banyosunu yapacağı odanın o ısısının en az yirmi altı derece civarında olması e, gerekli. Bütün hava akımlarını engellemek lazım. Bebeğimizin hem banyo yaparken hem de banyodan sonra üşümesini engellemek için. E, suyun sıcaklığı ise ortalama otuz yedi otuz sekiz derece olmalı. Bunu ister dereceyle sağlayabilirsiniz. E, bunu çok önemli e, olması, yani tam bizzat otuz yedi derece olmasını istiyorsanız bunu dereceyle sağlayabilirsiniz. Veya dirseğinizle veya serçe parmağınızla da sizi yakmayacak düzeyde bir ısı, e, suyun ısısı bebek için doğru bir banyo suyu ısısıdır. Bebeğimizin kıyafetlerini çıkardıktan sonra aynı zamanda bebeğimizin korkmaması ve o sırada, e, kaygı yaşamaması için hem kıyafetlerini çıkartırken hem de bebeği yıkarken bebeğimize devamlı göz teması kurmaya çalışarak ve bebeğimize devamlı